Evet arkadaşlar, sizinle yeni bir Stick War Legends videosuyla karşınızdayız.
Ve limonata!
Arkadaşlar, Asya o kuşu getir oradan. Arkadaşlar, sizin için zor bir round seçtik. Bugün bu roundu kazanacağız. Ondan eminim. Ama kazanamayabiliriz. Yani öyle düşünün. Zor bir round.
Arkadaşlar biz zengin değiliz ama bir küsür borcumuz var bu binaya. Neden aldığımızı bilmiyoruz bu binayı.
Evet arkadaşlar, ev turu videosu da çekeceğim.
Arkadaşımız Damla oynuyor şu anda. Damla yeni üyemiz.
Merhaba.
Evet, el salla bakalım.
Merhaba. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bizim süremiz kısa, 10 dakikamız var. 10 dakikada da bitireceğiz. Ondan yarısını da açtık.
Evet.
Aşkım tamam, sakin ol. Aşkım. Pır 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 limonata uçar.
Damla dalsana.
Pır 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 limonata kaçar.
Damla dalsana. Yenersin.
Tamam, 3.
Pır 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 limonata uçar.
Hadi. 3, 2, 1, saldır.
Pır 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 limonata kaçar.
Asya kamerayı sen tut. Arkadaşlar bu arada korona var.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Siz maskenizi giymeden dışarı çıkmayın. Eldiveninizi de unutmayın.
Zaten biz çıkamıyoruz. Biz maalesef çocuğuz. Arkadaşlar çok mutsuzuz.
O.
Ama yine de bizim evde kuşumuz var. Damla arkadaşımızın da var. Yeni üyemiz. Limonata uçar. Limonata kaçar.
Öldüm. Şimdi
Dalsana.
dalacağım, dur.
Arkadaşlar limonatamız da daha küçük.
Saldırıyorlar.
Evet arkadaşlar, bir gün Damlaların evinde de çekerken onların kuşunu göstereceğiz arkadaşlar. Değil mi Damla?
Ama bir gün.
Yarın falan işte arkadaşlar. Bir gün işte. Oha lan, bu kadar da uzun ısırılmaz ama.
Sen bir saat sonra eve gidecektin değil mi?
Galiba.
Daha görmedim arkadaşlar. Annem falan.
Evet arkadaşlar.
Basın lan. Ulan basın.
Dal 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 dal.
Yenildik.
Hayır hayır, kafesinin oraya git. Aferin.
Vurun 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 vurun.
Yapacağınız iş ulan.
Geri çekil, geri çekil. Arkadaşlar bir round boyunca çekeceğiz.
Tamam ben senin limonatayı.
Hayır.
Pis limonata.
Öldük.
O neden çıkıyorum lan?
Arkadaşlar maalesef ki. Arkadaşlar en azından bir round izlemiş oldunuz.
Ya uçup durma.
Bu ne lan?
Reklam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve size yeni arkadaşım Damla.